Selahattin abi, ablalar mı iyi topluyor kornişonu, sen mi?
Heh. Her ikimiz de güzel tabii.
Sen sanki biraz beleşe yatıyorsun gibi Selahattin abi.
Olabilir ya.
Vallahi bak, bu arkadaş nasıl?
İyidir o Cemal benim arkadaşım. Cemal Usta. İyidir.
Hadi hep beraber sıraya gidelim.
Gidiyoruz abi.
Gidelim abi.
Gidelim abi.
Gel Cemal abi benim. Yaş kaç Cemal abi? Cemal abiye sorduk. Senin mi 60?
Benim olmuş.
Senin Cemal abi?
Benim çıktı biraz daha.
65.
71. Nasıl?
Niye kullanmıyorsun?
Gösteriyoruz mu?
Hiç göstermiyorsun abi ya.
He.
Vallahi 80 gibi duruyorsun ama 71. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Allah daha iyisin. Değerli dostlar, genelde ablalar kornişon salatalık tarlasında çalışıyor ama burada Kılavuzlar'da, Manisa Demirci'de abiler de tarlaya inmişler.
Evet.
Yardımcı oluyorsunuz.
Oluyor.
Evet. Yenge burada mı?
Yok.
Yok. Tek. Yövmiyeci miyiz abi? Evet. Ne alıyoruz yövmiye? Oo, iyi para abi.
Allah bereket.
6 saat 600 lira. İyi abi. Devam abi. Şöyle bir abilere doğru gideceğim. Şapkayı veriyoruz. Burası Kılavuzlar Mahallesi değerli dostlar. Demirci'nin kornişon salatalığı hasadı var. Şöyle bakın, yağmur da herhalde sulama mı yaptık, yağmur mu bu? He abla, bir bakalım şöyle cemalini görelim. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Seni gördük, daha iyi olduk. Meşhur mu Kılavuzlar'da kornişon? Kaç yıldır ekiyoruz?
Aynen, aynen. Bayağıdır ekiyorsun, ismini bile hatırlamıyorum.
Şimdi yağmur yağdığı için mi biraz toprak böyle çamurlu?
Aynen.
Şimdi vaktinde yağınca iyi oluyor ama vakitsiz yağınca da sıkıntı mı oluyor?
Sıkıntı oluyor tarla sahibine.
Şu andaki sıkıntı ne mesela?
Ne bileyim, hasar görüyor ya.
Hasar görüyor. Evet değerli dostlar, kornişon salatalığı hasatındayız. İşte yani mevsiminde yağıp mevsiminde hasat olunca salatalık da aslında normal boyutlarında oluyor ama işte şey olunca turşuluk bunlar değil mi ablacığım? Evet, çiftçinin eli hamurdan, ayağı çamurdan eksik olmaz. Ablacığım kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sağ olun.
Siz maşallah bugün en şık giyinensiniz.
Hadi ya.
Pembelere bürünmüşsünüz. Vallahi devamlı böyle şık mı giyiniyoruz, bugüne mahsus mu?
Teşekkür ederim. Yok, her zaman.
Cuma günü diye mi böyle oldu?
Her zamanki halim.
Öyle mi? Pembe seviyorsunuz herhalde.
Aynen. Evet, pembe hastalığı var.
<laughs> Eyvallah. Ben hemen anladım değerli dostlar. Öbür ablalarla kıyasladığım zaman öyle bir durum var. Nasıl, zor mu? Hava sıcak oluyor. Bazen yağış oluyor.
Evet, sıcakta biraz zorlanıyoruz ama bugünlerde iyi.
İyi hadi bakalım ablacığım, kolay gelsin. Evet abla da böyle topluyor değerli dostlar. Genç sen ne yapıyorsun? Sen de toplananları mı topluyorsun?
Evet.
İyi hadi bakalım. Şöyle gelelim ablalar.
Buna da sorun burnunu kapatmış.
Ne?
Ne?
Abla güneş geçmesin diye öyle oldu bak. Şimdi bu şekil giyinenler biraz daha böyle güneş yakmasın diye mi giyiniyoruz abla?
Aynen abicim.
Buralı mıyız?
Demircidenim, evet. Buralıyız.
Demircidensin.
<laughs> Evet.
Nasıl, memnun musun işlerden?
Hoş geldiniz. Memnunuz şükür. Allah bereket versin.
Ne hasatı yapıyoruz genelde sezonda? Kornişon.
Evet, salatalık, biber, turşuluk biber var, acı biber.
Başka? Biber.
Ondan şimdi badem var.
O nerede? Badem zamanı.
Evet, badem zamanı.
Boş kalmıyoruz diyorsun yani.
Hayır, o kalmıyoruz.
Yaz ayı geldiği zaman Mayıs'tan Ekim'e kadar.
Evet.
Eyvallah.
Çalışmak isteyen iş çok.
Öyle değil mi?
Aynen.
Çalışmak mı istemiyor millet?
Biraz. Çok para, az iş istiyorlar. O da yok.
O da yok.
Aynen.
Ama bu hem alın teri hem yoruyor ama yorulduğunun karşılığında da en azından evine helal lokma getirmenin Allah bereket versin, mutluluğunu yaşıyorsunuz değerli dostlar.
Evet, çok güzel. Evet. Allah bereket versin. Aynen abi.
Ablalar çalışıyorlar. Abla sana da kolay gelsin. İyisiniz.
İyiyiz.
Sağlık saati iyi.
İyi, çok şükür. Sizleri sormak.
Memnunsunuz.
Memnunuz çok şükür.
İyi geliyor mu çalışmak yoksa yoruyor mu?
Yok yok, iyi geliyor.
İyi mi geliyor?
İyi geliyor çok şükür.
Eyvallah. Size de kolay gelsin diyoruz. Şöyle geliyoruz ablaları teker teker. Ablam sana da kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu ne enerji ya?
Bura benim toprağım olduğu için alerji. Bura bizim memleket.
Demirci olduğu için.
Bura bizim memleket.
Öyle mi? Öyle bir hareket yaptın ki tarla sahibi gibi sanki buradan ta öteye kadar seninmiş gibi. He? Hep böyle gülen mi?
Evet. <laughs> Evet.
Mutluluk diyorsun.
Bu topraklar kendimizin olduğu için çalışmak seviyoruz.
Evet.
Çalışıyoruz işte bak. Allah razı olsun.
Enişte çalışıyor mu? O nerede şimdi?
Evet, çalışıyor. Fabrikada.
Fabrikada çalışıyor. İyi ablam, kaç saat çalışıyoruz günde? Sabah kaçta başladık?
Sabahleyin 6.30'da giriyoruz. 2.30'da çıkıyoruz.
Eyvallah. Kolay gelsin sana da.
Allah razı olsun.
Geldik şu ablamızın yanına değerli dostlar. Abla sana da kolay gelsin. Nasılsın? Ayak çamurdan eksik olmuyor değil mi?
Ya çizme giyiyoruz, sıcak geliyor. Bir terlik giyiyoruz, böyle ıslanıyoruz.
Evet.
Ne yapalım, bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Arası yok diyor ne?
<laughs> Aynen aynen öyle.
Eyvallah. Normalinde bunun mevsimi Eylül'ün ilk günleri mi, ilk haftası mı? Geç mi kalındı ya da tam toplanacağı zaman yağmur mu yağdı?
Verimli mevsim Ağustos, Eylül, Ekim.
Evet.
Evet, bu 3 ayda verimli mevsim o zaman.
Bir daha verecek mi bu tarla?
Bir daha işte bizim umudumuz şu kalan filizler.
Allah Allah.
Eğer bundan sonra güneş olursa ürün devam eder.
Güneş olmazsa stop.
Güneş olmazsa tabii o zaman sıkıntılı.
Buraya sadece kornişon mu ekiyorsunuz?
Kornişon ekiyoruz. Evet, 50 dönüm var burada. 30 dönümü karşıda, 80 dönüm kornişonumuz var.
Kaliteli midir demircinin kornişon salatalığı?
Çok, evet. Dışarıya gidiyor çünkü sürekli.
Bir de yanda yan ilçe Yaylabayır yapıyor işi biraz da.
Evet, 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 evet.
Evet. Daha önce buraya ne ektin abla?
Türkiye genelinde çok, bu sene çok fazla.
Buraya ne ektiniz daha önce? Daha önceden ne ekiliyordu?
Daha önceden mısır ekiliyordu buraya.
Hı hı.
Bu sene de kornişon ektik işte.
Eyvallah. Abla kolay gelsin. Bu tarlada çalışan ablalarla ilgili ülkemize bir şey söylemek ister misin?
Teşekkür ederim.
Şu alın teriyle ilgili. Bak ben alın teri, güneş vurdu, terledik.
Eğer işini severek yapıyorsan her yerde iş güzel. Biz dışarıdan geldik, şehirden geldik buraya. 4-5 senedir bu işi yapıyoruz, severek yapıyoruz.
Fatma abla kolay gelsin. Ama senden memnunlar anladığım kadarıyla.
Teşekkür ederim. Ben de onlardan memnunum.
<laughs> Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Hepimiz işimizin patronuyuz.
Oo, çok güzel bir laf söyledi. Hepimiz işimizin patronuyuz dedi.
Evet.
Allah razı olsun. Ablacığım sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür.
Sağlığın saatin iyi.
İyi iyi. İyi olmaya çalışıyoruz.
Yorgunluk falan var mı?
Yorgunluk olmaz mı? Var.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Ne oluyor şimdi gidince eve? Şöyle bir bacakları sandalyeye uzatıyorsun.
Evet, uzalıp kalıyoruz.
Keyif kahvesini yapıyorsun.
Keyif kahvesi yapma fırsatımız yok.
Niye?
Yoruluyoruz ondan.
Eyvallah. Ablacığım kolay gelsin sana da. Şu sempatik ya. Bu nasıl bir güzellik ya? He? Gözlerin güzeli, bununla zekatını veriyor musun sen?
Allah vermiş.
Rabbim sana vermiş. Sen gözlerin zekatını veriyor mu?
Evet. Allah bilir galiba.
Bende yok mesela. Benim gözlere bak, senin gözlere bak.
Ne yapalım? Allah herkes bir yaratmıyor.
Nasıl olacak bu iş? Öyle mi?
Tabii.
Enişte nerede?
Karşıda çuval taşıyor.
Nerede?
Diye bak aşağıda.
Ha şu aşağıdaki mi senin enişte?
He, evet.
Şu gömlekli.
Hı hı. Çuval taşıyor.
Adı ne?
Nihat.
Nihat abi! Nihat abi! Gel abi! Bu ne yaptı o aldığı tarlayı ne yaptı? İstanbul'daki.
Bizim İstanbul'da tarlayı.
Nasıl yok ya?
Neden?
Şeyin aldın orada, 3. Havalimanı'nın oradan. Nasıl senin abin?
Varsa iyi o zaman İstanbul'a da geçtiysek.
Var orada, o orada aldı, oradan yer aldı o.
Tamam o zaman Nihat. İstanbul'daki tarlayı ne etti?
Çatalca tarafında. Nihat abi gel.
İstanbul'dan tarla almışım bak.
Çatalca tarafında söylüyorum ben sana. Biraz da Silivri'den aldı, Kavaklı tarafından.
Bir de alır alır da sallarsın ha.
Gel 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 Nihat abi gel. Gel gel gel.
Bak. İstanbul'dan bir şey almışım.
İsim neydi anne?
Ben Nuriye.
Nuriye abla ciddi ciddi haberin mi yok, benden mi öğrendin?
Senden öğreniyorum.
İyi, soralım ya.
Buyur ustam.
Abi hoş geldin Nihat abi.
Hoş bulduk.
Nihat abi kaç yıllık evliyiz?
Vallahi bir
34 yıllık evlisiniz.
Evet.
Mutlusunuz. Aşk var mı?
Allah'a şükür.
Var değil mi? Hala aşıksın Nihat abi.
Evet.
Görücü usulü mü, aşk usulü mü?
görgü usulü ya.
Kim kimi gördü ilk önce?
Bu köydeydi, ben Demirci'deydim.
Evet. Kim kimi istedi?
Ben köyden işten kaçtım. Geldim Demirci'den evleneceğim dedim. Orada bulduk.
Nerede gördü?
Demirci'de.
Görmedi, akrabası getirdi.
Öyle mi?
Evet.
Bu kadar renkli gözlü olduğunu biliyorum. Mesela görmeden nasıl tarif ettiler Nuriye ablayı sana?
Hayır, ben bakmak gittim.
Baktın.
Baktım ondan sonra tamam dedim.
Ne etkiledi?
Hiç. <laughs> Baktım hoşuma gitti aldım.
Gözler.
Ha.
İlk göz temasını kurdun.
Tabii.
Açıldın.
Açıldı.
Talibim dedin. Sonra oldu. Mutlusunuz şimdi. Çoluk çocuk.
Allah'a şükür. Bir tane oğlum.
Bir tane oğlum var. Nerede çocuk?
Demirci'de.
Ne yapıyor?
Berberlik yapıyor. Fabrikada çalışıyor.
Oo, o güzel abi ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.